Çiftçi ürettiği marulları maliyetinin altına satmaktansa hayvanlarına yem olarak veriyor. Balpınar beldesinde seralara hırsızlar dadandı. Seralarda sulama ve elektrik tesisatları ile kablolarını çalan hırsızlar çiftçiyi adeta canından bezdirdi. Çözümü seralarda nöbet tutmakta bulan çiftçi yetkililerden destek bekliyor. AK Parti Milletvekili Ziver Özdemir, İl Başkanı Akif Gür, İl Genel Meclisi Üyesi Abdülvehap Akbaş ve AK Parti Batman İl Teşkilatı kentteki yerel ve ulusal basın mensuplarıyla toplantıda buluştu. Uluslararası sanatçı Ahmet Güneştekin online bağlantı ile buluştuğu sınav koleji öğrencilerine sanatın gücünü anlattı. Aşırı sağcı politikacı Rasmus Paludan dün Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yaktı. Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen sağduyu çağrısı yaptı. Batman Valisi Ekrem Canalp on dokuz Mayıs Mahallesi'nde bulunan Gençlik Merkezi'ni ziyaret etti. Furkan Gönüllüleri Yılmaz Güney Parkı'nda basın açıklaması gerçekleştirdi.